Gündem Özel devam ediyor sevgili seyirciler. Konumuz Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekili Niyazi Nefi Kara. Evet, yine referandumdan devam edelim. Son dakikaları da bu şekilde değerlendirmiş olalım. Hayır çalışmaları devam ediyor, kampanyaları devam ediyor. Çok da güçlü bir şekilde devam ediyor. Çok güçlü bir şekilde hayır denildiğini duyuyoruz artık yani sosyal medyanın da etkisiyle. Şimdi tartışmalı konulardan birisi de artık biliyorsunuz 18 yaşını doldurmuş olan gençlerimiz, çocuklarımız <laughs> diyelim vekil olabilecekler eğer bu tasarı geçerse. Bu tartışmalarla ilgili sizin de söyleyecekleriniz var.
Tabii ki 18 yaşında gençlerimiz keşke meslek sahibi olsalar, onların işleri olsa, aşları olsa.
Değil mi?
Geçen bir gencimiz dedi ki, ya amca ben dedi 28 yaşındayım, ben iş istiyorum dedi. Ben milletvekili istemiyorum, bana iş verin. Biz dedi yaşımız geçti, okul bitirdik, üniversite bitirdik ama işsiz geziyoruz. Yani 900 bin öğretmen olmuş şu anda. Geçenlerde bakan dedi ki başka bir iş bakın kendinize. Ya da gençlerimiz daha bu 18 yaş liseli gençlik şu anda.
Hı hı. Tabii ki.
Ya bizim dönemimiz gibi değil, o uzayınca şimdi onlar liseli gençlik. Buradan keşke liseli gençlik sözünü söyleyebilir olsa, sokağa çıktıklarında gözaltına alıyor olmasa, düşüncelerini anlatıyor olabilseler aslında 18 yaşında gençlerin neler yapacağını da görecekler. Biz gençliğimize güveniyoruz tabii ki, internet çağındayız. O gençler her şeyi biliyor. Onların kendileri için böyle bir talep değil, başka bir amacı olduğunu biliyorlar. Çünkü o gençlerin kardeşleri, arkadaşları, yaştaşları gezi sürecinde de katledildi. Onlar onu da biliyorlar.
Evet.
O gençler kendilerini milletvekili yapılmak için değil, bunu başka bir amaçla yapıldığını düşünüyorlar. Oysa gençlerimiz meslek sahibi okullarsa okullara gitmek istiyorlar. O çocuklarımız okumak istiyorlar. Okullarını bitirdiklerinde en önemlisi iş sahibi olmak istiyorlar. Kendi bağımsız, özgür düşüncelerini sokağa çıktıklarını özgürce konuşabilmek istiyorlar.
İnsanca yaşayabilecek bir standart istiyorlar.
Sözlerini söyleyebilmek istiyorlar. Siz gençler sokağa çıktığında efendim gözaltına alıyorsunuz. Siz bunu bir dağıtamazsınız. Siz bunu yazamazsınız. Siz bunu konuşamazsınız diyorsunuz. Ama biz sizi vekil yapacağız. Yani buna inanır mı gençlerimiz? Gençlerimize bırakıyoruz. Onlar gereken yanıtı verecektir. Buradan çağrımız o 17-18 yaşında, 20 yaşındaki gençlerimize sokakta terörist muamelesi yapacaklarına delik deşik olmuş sınırlarımızdan sürekli Türkiye'nin dışına da kaçan o terör örgütünün üyelerini sığınma isteyen, sürekli basına yansıyan onları yakalasınlar. Çünkü binlercesi yurt dışına kaçtı.
Hı hı.
İçerideki A takımı duruyor, ona bir şey yapmıyorlar. Onlar kaçıyor ama sıradan vatandaşlar da bu konuda da mağdur yapılıyor. Ona da dikkat çekmek istiyoruz. Yani biz Aş, iş, ekmek ve özgürlük diyor gençlerimiz. Milletvekili kimin çocuğu olabilecek ki? Yani inanamazsınız. Yani 18 yaşında lisede okuyor. Bir de askerliğini yapmamış.
Evet.
Askerlikten muaf yaparız. Yaparız. Kimin çocukları vekil olacak acaba?
Yani muhtemelen akıllarda birkaç kişi var.
Ya da 550 milletvekilinin içinde kaç tane 30 yaşın altında? Hani 25 yaş seçilebiliyorlar ya. 25 yaşın üzerinde kaç tane milletvekili adayı göstermişler ki 18?
Evet.
Yani şunu diyorsanız biz oraya bir de biz meclisin içinde bir okul açacağız.
<laughs> Bir de öyle bir durum var tabii.
X lisesi. O liseden bitireceğiz. Üniversitesini açacağız. Bir de bir kenara büyük bir kampüs yapacağız. Orada bunlar öğrenimlerine devam edecekler. Sonra meslek sahibi olacaklar filan gibi bir kurguları varsa o zaman bir şey demiyorum ama o da hangi genci alacaklar? Kaç kişilik okul açacaklar? Lise öğrencisi.
Evet.
Yani ona eğitim vermek durumundasınız. Siz milletvekili değil de önce bu gençlere eğitim verin. Önce bu gençlerin meslek sahibi olmasını sağlayın. Sonra da aş verin, iş verin, ekmek verin. En önemlisi de onlar sokağa çıktıklarında sözlerini söyleyebilecek özgürlüklerini verin demek gerekiyor.
Hı hı, hı, kesinlikle. Peki siz neler yapacaksınız? Son olarak bununla noktayı koyalım.
Biz sahada çalışıyoruz. Daha çok gerçekten bu dönem farklı illere de gittiğimizde görüyoruz ki farklı ilçeler, köyler, her yere gittiğimizde o hep dedemin de bana anlattığı o Dumlupınar Savaşı'nda savaşmış birisiydi. Onların da anlattığı gibi artık herkes kendine görev almış. O Kuvayi Milliye ruhuyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, milletinin birliğini, bütünlüğünü ve o demokrasiyi, o özümsedikleri demokrasiyi yıllardır o işte kadınlarımız o seçme seçilme hakkı, o saygınlığını, insanlarımızın özgürce, bağımsız bir Türkiye'de ibadetlerini yerine getirebildiğini bildikleri için burada hiç siyasi parti farkı olmaksızın herkes kendine görev edinmiş ve o Kuvayi Milliye ruhuyla herkes çalışıyor. Gerçekten mutlu oluyoruz, huzurluyuz. Gerçekten umudumuz çok daha kat be kat arttı. Ve bunun sürecinde eğer hayırsever olarak da bütün Türk milleti hayırseverdir. Biz ona inanırız. Hepimiz inançlı insanlarız. Herkes, ben hep şunu söylüyorum. Herkes Allah'ına nasıl inanırsa inansın ama inansın, o inancımız, burada da demokrasiye de olan inancımız, güvencimiz hepsi var ve onu görüyoruz. Bunu yaptığımızda bütün dünyanın bakışı bize bir daha değişecektir. Evet, Türk milleti demokrasisine, cumhuriyetine, laikliğine, hukukuna, her şeyine sahip çıkıyor ve millet en önemlisi kendisinin egemenliğini temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sahip çıkıyor diyecektir.
Kesinlikle. Evet.
Bütün dünya bunu gördüğünde de bu ülkenin saygınlığı artacaktır.
Bu ülkenin kendine özgüveni artacaktır. Bunlar hepsi gerçekleştiğinde hani o 3'ten 3.6'ya, 3.7'ye, 4'e kadar giden dolar bile düşecektir. Bunu gören bütün yurt dışındaki turistler de artık diyecektir. Bizim çok içimiz yanık Antalya'da. Turistler de ona gelecektir.
Evet, evet.
Böyle bir millet var, böyle bir ülke var. Evet, demokrasisine sahip çıkan bir ülkeyi görmeye gitmek istiyoruz diyecekler. <laughs> Hepsinin önü açılacak. Çiftçimizin de önü açılacak. Tarımda çalışan eğitimcimizin de, gençlerimizin de. Biz demokrasimizi seviyoruz, milletimizi seviyoruz. Milletimiz sahip çıkacaktır.
Evet.
İnşallah hayırlı bir sonuç alacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Kara. Çok sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bu saati burada noktalıyoruz ancak saat başında Cumhuriyet Halk Partisi Yalova Milletvekili Muharrem İnce Avcılar'da referandum sürecine ilişkin bir konuşma gerçekleştirecek. Halk TV ekranlarında canlı olarak izleyebilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.